Cebeci Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Okulumuz bünyesinde beden eğitimi dersleri için spor salonu, öğrencilerin teneffüslerini rahat geçirebilmeleri için geniş arka bahçesi, doğayla iç içe ön bahçesi, öğrencilerin sağlıklı beslenebilmeleri için her gün sabahları poğaça ve sıcak çorba yapan ve öğle saatine yemek çıkaran yemekhanesi bulunmaktadır. Okulumuzda 3 yıllık eğitimin ardından 4. yılında alanınızla ilgili bir kurum veya kuruluşta tüm yıl boyunca staj yaparak okulda öğrendiklerinizi uygulama şansı elde edeceksiniz. Staj süresince sigortanız yatırılacak ve asgari ücretin 3'te 1'i kadar maaş alacaksınız. Okulumuzdan mezun olan öğrencilerimiz alanıyla ilgili iş yeri açma belgesi ile kendi sektöründe iş kurma imkanına sahip olacaktır. Bilişim teknolojileri son yıllarda baş döndürücü bir hızla gelişerek tüm dünyada yaygın hale gelmiştir. Bu gelişim hayatı bir yandan kolaylaştırmış, diğer yandan da veri güvenliği ve kişisel güvenliğin korunması sorunlarını ortaya çıkarmıştır. Gelişen teknoloji ile üretilen yazılımların, teknolojilerin ve sağlanan hizmetlerin herkes tarafından kullanılabilmesi için özellikle hızla küreselleşmiş olan bu sektörde rekabet büyük yoğunluk kazanmakta ve sektörün korunması ve rekabet gücünün geliştirilmesi için özel politikalar uygulanmaktadır. Bilişim teknolojileri alanı çerçeve öğretim programında yazılım geliştirme ile ağ işletmenliği ve siber güvenlik dalları yer almaktadır. Bu doğrultuda bilişim teknolojileri alanı ve alan altında yer alan mesleklerde ulusal ve uluslararası düzeyde standartlara uygun örgün öğretim programı hazırlanmıştır. Bu programı tamamlayan öğrenci, yeni çağ becerileri ve tasarım odaklı düşünme yaklaşımı doğrultusunda meslek etiği ve ahilik, iş sağlığı ve güvenliği, teknolojik gelişmeler ve endüstriyel dönüşüm, çevre koruma, girişimci fikirler, iş kurma ve yürütme, fikri ve sınai mülkiyet hakları konularında mesleki gelişim sağlayacak beceriler kazanma, temel algoritma, görsel blok programlama ve programlama işlemlerini yapma, iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak bilişim etiği, bilgi güvenliği, fikri mülkiyet, sanayi devrimleri, dijital dönüşüm ve Endüstri 4.0 teknolojileri, bilgisayar montajı yapma ve ağ temellerini kullanma, teknik resim kurallarına uygun çizimler yapma, bilgisayarda 3 boyutlu tasarım yaparak hazırlanan tasarımların baskısını alma ile ilgili ortak bilgi, beceri ve yetkinliklerin yanı sıra yazılım geliştirme dalında nesne tabanlı programlama teknikleri ile proje yapma, geliştirme, veri tabanı kullanım yöntemlerini uygulama, İş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak giriş ve çıkış cihazları, sensörler, göstergeler, ekranlar ve motorları kullanarak işlevsel bir aygıt oluşturma, web sitesi tasarımı, dinamik programlama, veri tabanı işlemleri ve web sitesini yayınlama, mobil uygulamalar yapma, görüntü işleme ve görsel efekt tekniklerini uygulama. Ağ işletmenliği ve siber güvenlik dalında ise iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak anahtar cihazının yapılandırılması ve ağ üzerinde anahtarlama işlemlerini yapma, İş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak giriş ve çıkış cihazları, sensörler, göstergeler, ekranlar ve motorları kullanarak işlevsel bir aygıt oluşturma, İş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak yönlendirme cihazının yapılandırılması ve ağ üzerinde yönlendirme, siber güvenlik alanında bilgi toplama teknikleri, ağ güvenliği sağlama ve güvenlik yöntemlerini uygulama, iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak sunucu işletim sistemi kurulumu ve yönetimini yapma ile ilgili bilgi, beceri ve yetkinliklerin kazandırılması amaçlanmaktadır. Büro yönetimi ve yönetici asistanlığı programının amacı, kamu kurum ve kuruluşları ile özel sektör işletmelerinde büro hizmetlerinin yürütülmesini sağlamak üzere görev alabilecek dijital ofis uygulamalarını kullanma becerisine sahip, Türkçeyi doğru ve etkili kullanarak kurum içi ve dışı iletişimi gerek yazılı gerek sözlü yapabilen, büro makinaları, araç ve gereçlerini kullanabilen, resmi yazı ve belgeleri hazırlayarak dosyalayıp bu belgeleri arşivleyen, oluşturdukları belgeleri web aracılığı ile yayınlayabilen, yöneticinin toplantı, telefon, seyahat ve randevularını organize edebilen, bilgi ve becerilere sahip nitelikli insan gücünü yetiştirmektir. Büro yönetimi ve yönetici asistanlığı alanında eğitiminde hem yönetim süreçlerinde internet ve diğer teknolojilerin kullanımı hem de sosyal medyada işletmenin yönetim süreçlerini etkin şekilde kullanmasının eğitimi verilecektir. İşletmeler iç ve dış paydaşları ile dijital platformlarda daha etkin görünebilmek için görsel, işitsel araçları ve internet reklamcılığını etkin şekilde kullanacaktır.
Dijital kitle iletişim araçları, web siteleri, sosyal medya araçları tüm kurumlar için önemli hale gelmiştir. Bu nedenle dijital ofis uygulamaları dersi ile öğrencilere çalıştıkları kurumlarda ürün, hizmet ve diğer görsel işitsel mesaj oluşturma, ürettiği içerikleri web sitesi ve sosyal medya araçlarında yayınlayabilme, denetleyebilme becerileri kazandırılacaktır. Fiziki ortamda olduğu kadar sanal ortamda da bilgiye ulaşma, bilgiyi paylaşma ve bilgiyi güvenli bir şekilde saklama süreçleri kazandırılacaktır. Elektronik belge yönetim sistemlerini kullanma becerisi ile özel ve resmi kurumların internet teknolojilerinden faydalanarak bilgi erişim hızının avantajıyla iletişim maliyetlerini düşürmek, rekabet gücünü arttırmak, paydaşlarıyla daha etkili iletişim sağlamak ve geri bildirim sürecini yönetmek amaçlanmaktadır. Bulut teknolojisi ile ortaya çıkan yer, zaman ve cihaz sınırlamalarının ortadan kalkmasıyla kişisel çalışmalar ve ekip çalışmaları çevrim içi olarak kullanma kazanımlarının elde edilmesi amaçlanmaktadır. Büro yönetimi ve yönetici asistanlığı alanı çerçeve öğretim programında büro yönetimi ve yönetici asistanlığı dalı yer almaktadır. Bu doğrultuda büro yönetimi ve yönetici asistanlığı alanı ve alan altında yer alan mesleklerde ulusal ve uluslararası düzeyde standartlara uygun örgün öğretim programı hazırlanmıştır. Bu programı tamamlayan öğrenciye yeni çağ becerileri ve tasarım odaklı düşünme yaklaşımı doğrultusunda meslek etiği ve ahilik, iş sağlığı ve güvenliği, teknolojik gelişmeler ve endüstriyel dönüşüm, çevre koruma, girişimci fikirler, iş kurma ve yürütme, fikri ve sınai mülkiyet hakları konularında mesleki gelişim sağlayacak beceriler kazanma, iş sağlığı ve güvenliği tedbirleri doğrultusunda büro teknolojileri, bilgisayar donanım ve yazılım programları hakkında temel bilgiler verilme, İş sağlığı ve güvenliği tedbirleri doğrultusunda tuşlara doğru teknikle vurma, süreli metin yazma işlemlerine ait bilgi ve becerileri kazandırma, temel hukuk bilgi ve becerilerini kazandırma ile ilgili ortak bilgi, beceri ve yetkinliklerin yanı sıra büro yönetimi ve yönetici asistanlığı dalında iş sağlığı ve güvenliği tedbirleri doğrultusunda büroların yönetimi süreçlerinde büro çalışanlarının kimlerden oluştuğu, verimli yönetim modelleri ile organizasyonlarda işlerin ergonomik büro dizaynı ve protokol kurallarına uygun olarak yürütülebilmesi için yollarını öğretme, kelime işlemci, elektronik tablolama ve sunu hazırlama programlarını kullanma yeterliliklerini kazandırma, Türkçeyi güzel konuşma ve etkili iletişim kurma ile ilgili bilgi ve becerilerini kazandırma, tuşlara hızlı ve doğru teknikle vurma, süreli ve sesli metin yazma işlemlerine ait bilgi ve becerileri kazandırma, kurum içi ve kurumlar arası yazışma yapma, belgeleri dosyalayıp arşivleme ve elektronik belge yönetimi ile ilgili bilgi ve becerileri kazandırma, bilgisayarda fotoğraf düzenleme, manipülasyon ve mizanpaj yapma ile ilgili bilgi ve becerileri kazandırma, ileri seviyede kelime işlemci, elektronik tablolama ve veri tabanı programı kullanma yeterliliklerini kazandırma, web editörü yardımıyla web sitesi tasarlama, yönetme ve yayınlamaya ilgili bilgi ve becerileri kazandırma, elektronik posta, arama motorları, internet reklamları ve çevrim içi dokümanları güvenli ve etik kurallara uygun kullanma ile ilgili bilgi ve becerileri kazandırma, yabancı dili mesleki bilgi ve becerilerini ifade etmede, yazmada kullanabilecek bilgi ve becerileri kazandırma ile ilgili bilgi ve beceri yetkinliklerin kazandırılması amaçlanmaktadır. Çocuk gelişimi ve eğitimi, erken çocukluk eğitiminin 5 yaş zorunlu eğitim kapsamına alınması, esnek zamanlı ve alternatif erken çocukluk eğitim modellerinin oluşturulması ile nitelikli iş gücü ihtiyacı, sektörde çalışanların alanlarındaki bilgi ve becerilerini yenilemeleri ihtiyacına yönelik hazırlanması amaçlanmıştır. Çocuk gelişimi ve eğitimi alanı çerçeve öğretim programında erken çocukluk ve özel eğitim dalı yer almaktadır. Bu doğrultuda çocuk gelişimi ve eğitimi alanı ve alan altında yer alan mesleklerde ulusal ve uluslararası düzeyde standartlara uygun örgün öğretim programı hazırlanmıştır. Bu programı tamamlayan öğrenciye yeni çağ becerileri ve tasarım odaklı düşünme yaklaşımı doğrultusunda meslek etiği ve ahilik, iş sağlığı ve güvenliği, teknolojik gelişmeler ve endüstriyel dönüşüm, çevre koruma, girişimci fikirler, iş kurma ve yürütme, fikri ve sınai mülkiyet hakları konularında mesleki gelişim sağlayacak beceriler kazanma, doğum öncesi, doğum ve doğum sonrası yeni doğanın gelişim dönemleri, annenin lohusalık emziklilik dönemi ile çocukta sık görülen şikayet ve hastalık dönemleri konularında kendini geliştirme, çocuk ruh sağlığı, çocukları tanımada ve değerlendirmede çocuk haklarına uygun, çocuk dostu ortamlar oluşturma yöntemleri, çocuk ihmal ve istismarının önlenmesine yönelik konularda kendini geliştirme, çocukların gelişim alanlarını destekleyen müzik, dramatik etkinlik çalışmaları ile müzik dramatik etkinlikte kullanılabilecek araç gereç hazırlama ve uygulama, 0-72 ay çocukların fiziksel, motor, bilişsel, dil, sosyal, duygusal, cinsel ve ahlaki gelişim özellikleri hakkında edindikleri bilgiler doğrultusunda etkinlikler hazırlama, iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerine uygun olarak çocukların gelişim alanlarını destekleyen oyun ve oyun araç gereci hazırlama, özel gereksinimli bireylerin bağımsız yaşam becerileri, sık karşılaşılan sorunlarını çözümlemeye ve sosyal becerileri kazanmalarına yardımcı olma, özel eğitim, özel gereksinimli bireylerin özellikleri ve eğitimleriyle ilgili bilgi ve becerilerini kazandırma, İş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak 0-72 aylık özel gereksinimli çocukların yetersizlik grupları, özellikleri ve kaynaştırma eğitimleri konularında kendini geliştirme, İş sağlığı ve güvenliği tedbirlerine uygun olarak erken çocukluk eğitim kurumlarında uygulanan plan, program, etkinliklerin hazırlanması, uygulanması ile özel gereksinimli bireylerin özelliklerine uygun olarak bireysel eğitim ve grup eğitim planı hazırlama, 0-6 yaş çocuklarının özel bakım becerilerini karşılamaya ve iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak özel gereksinimli bireylere bağımsız yaşam ve toplumsal uyum sağlama becerileri kazandırmaya yönelik konularda kendini geliştirme, İş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak yüz, vücut boyama ve animasyon çalışmalarında gerekli kostüm ve aksesuarları hazırlama, çocuklarla etkili iletişim kurma ile ilgili bilgi, beceri ve yetkinliklerin kazandırılması amaçlanmaktadır. Grafik ve fotoğraf alanı. Medya, iletişim, yayıncılık sektörü ulusal düzeyde hızla değişen pazar koşullarının sonucu üretken, hızlı ve sürekli bir rekabet içindedir. Bu nedenle grafik ve fotoğraf alanı firmaların yakın ilgisini çekmektedir. Grafik ve fotoğraf alanı çerçeve öğretim programı ile öğrencilere mesleki temel bilgileri içeren bilgi ve becerileri kazandırmanın yanı sıra çağımızın gereği olan tasarım yapabilme, iletişim kurabilme, değişimlere ve teknolojiye uyum sağlayabilme, sistemleri anlayıp kullanabilme, yeterliliklerini kazandırmak hedeflenmiştir. Kazandırılan mesleki bilgi ve becerilerle sektörün beklentileri doğrultusunda kaliteli hizmet sunabilen, çevre ve toplum bilincine sahip, kendi iş yerini kurma düşüncelerini faaliyete geçirebilen ve işin her aşamasında kaliteden sorumluluğunun bilincinde bireyler yetiştirmek hedeflenmiştir. Grafik ve fotoğraf alanı çerçeve öğretim programında grafik ve fotoğraf dalları yer almaktadır. Bu doğrultuda grafik ve fotoğraf alanı ve alan altında yer alan mesleklerde ulusal ve uluslararası düzeyde standartlara uygun örgün öğretim programı hazırlanmıştır. Bu programı tamamlayan öğrenciye yeni çağ becerileri ve tasarım odaklı düşünme yaklaşımı doğrultusunda meslek etiği ve ahilik, iş sağlığı ve güvenliği, teknolojik gelişmeler ve endüstriyel dönüşüm, çevre koruma, girişimci fikirler, iş kurma ve yürütme, fikri ve sınai mülkiyet hakları konularında mesleki gelişim sağlayacak beceriler kazandırma, iş sağlığı ve güvenliği tedbirleri doğrultusunda temel fotoğraf çekimi yapma, iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak çizim araç gereçleriyle tasarımın temel elemanlarını kullanarak uygulama yapma ile ilgili ortak bilgi, beceri ve yetkinliklerin yanı sıra Grafik dalında iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak tasarım ilkeleri doğrultusunda grafiksel ürünleri el ve bilgisayar ile oluşturarak baskıya hazır hale getirme, objeleri yapısal ve karakteristik özelliklerine uygun stilize ve deforme etme, harflerin sembolik kullanımı ile yüzey düzenleme, imge ve kavram bağlantılı semboller oluşturma, çizim araç gereçlerini kullanarak teknik çizim kurallarına uygun geometrik formların çizimi, tek ve iki kaçış noktalı perspektif çizimi ve basit geometrik formlardan başlayıp cansız model ve tors etüt etme, anatomik yapısına ve karakteristik özelliklerine uygun insan figürü, baş ve ayrıntıları, el, kol, ayak ve bacağı farklı bakış açılarından etüt etme, öykü resimleyip renklendirme, kitap içeriğine uygun kitap kapağı resmi ve senaryodan yola çıkarak storyboard hazırlama, tasarım ilkeleri doğrultusunda takvim, afiş, etiket ve ambalaj tasarımlarını el ve bilgisayar ile oluşturarak baskıya hazır hale getirme, mizanpaj programı ile dergi ve gazete sayfası hazırlama. Fotoğraf dalında ise iş sağlığı ve güvenliği tedbirleri doğrultusunda fotoğraf çekim organizasyonu yaparak alan derinliği etkisiyle farklı mesafelerden fotoğraf çekimi, hareketli konuların çekimi, dış mekanda çekim, iç mekanda çekim, uzun pozlama tekniği ile çekim ve stüdyo fotoğrafı çekimi yapma, fotoğraf makinesi ve ekipmanlarını gerektiği şekilde ayarlayarak farklı bakış açılarında perspektif etkili fotoğraf çekimleri yapma, fotoğrafta kompozisyon, kadraj alma ve fotoğrafik okuma yapma, bilgisayarda fotoğraf düzenleme, fotoğraf görüntü işleme, dijital illüstrasyon ve sosyal medyada içerik paylaşımı yapma, tanıtım fotoğrafı, doğal ortamda fotoğraf, deneysel fotoğraf çekimi yapma, katalog, sunu gösteri, kişisel tanıtım dosyası, fotoğraf sergisi hazırlama, video çekimi öncesi gerekli video kamera ve ekipmanlarını hazırlayarak video görüntülerini kaydedip kurgusunu yapma ile ilgili bilgi, beceri ve yetkinliklerin kazandırılması amaçlanmaktadır. Halkla İlişkiler alanı. Halkla İlişkiler alanı, küresel düzeyde değişen pazar, rekabet koşulları ve hızlı teknolojik ilerlemeler nedeniyle sürekli ve dinamik bir gelişim içindedir. Sektörde faaliyet gösteren kuruluşların rekabet gücünü artırabilmek için teknolojik gelişmelere göre kendilerini yenilemeleri gerekmektedir. Bu durum sektörde alanında uzmanlaşmış eleman ihtiyacını artırmaktadır.
Halkla İlişkiler alanı çerçeve öğretim programında halkla ilişkiler dalı yer almaktadır. Bu doğrultuda halkla ilişkiler alanı ve alan altında yer alan meslekte ulusal ve uluslararası düzeyde standartlara uygun örgün öğretim programı hazırlanmıştır. Bu programı tamamlayan öğrenciye yeni çağ becerileri ve tasarım odaklı düşünme yaklaşımı doğrultusunda meslek etiği ve ahilik, iş sağlığı ve güvenliği, teknolojik gelişmeler ve endüstriyel dönüşüm, çevre koruma, girişimci fikirler, iş kurma ve yürütme, fikri ve sınai mülkiyet hakları konularında mesleki gelişim sağlayacak beceriler kazandırma, iletişim bilgisi, etkin iletişim, iletişim yöntemleri, müşteriyle iletişim, iletişimde yaratıcı drama uygun işlemleri yapma, mesleki metinleri etkin okuma ve yazma, Türkçeyi etkin konuşma ve sunuculuk için gerekli konuşma kuralları ve görgü kuralları, kelime işlemci, elektronik tablolama işlemleri yapma ile ilgili ortak bilgi ve beceri yetkinliklerin yanı sıra. Halkla ilişkiler dalında halkla ilişkiler kavramı ilişkili olduğu alanlarda halkla ilişkiler yaklaşımı, organizasyon çeşitlerine uygun organizasyon düzenleme, halkla ilişkiler faaliyetlerini yazılı ve sözlü araçları kullanarak kurum içi halkla ilişkiler, hedef kitleye yönelik tanıtım ve kampanya düzenleme, medyadaki haber mesajlarını toplama, bir kurum hakkındaki haberleri toplama ve halkla ilişkiler kampanyası yapma, temel hukuk bilgisi çerçevesinde anayasal hak ve sorumluluklara uygun olarak halkla ilişkiler meslek etiği ve yasaları, reklam süreci, reklam ortamları, reklamcılıkta araştırma, reklamcılıkta planlama ve değerlendirme, yazılı basında yenilikçi faaliyetler, görsel ve işitsel medyada yenilikçi faaliyetler işlemlerini yapma, yeni medyada marka iletişimini kurma, modern pazarlama, pazarlama ve iletişim, pazarlama karması elemanları, çağrı merkezi temel kavram. Yiyecek içecek hizmetleri alanı. Yiyecek ve içecek hizmetleri alanı, otel, restoran, kafeterya, pastane ve benzeri kalabalık yerlerde hijyen ve sanitasyon kurallarına uygun olarak yiyecek ve içeceklerin servise hazır hale getirilip müşteriye sunulduğu hizmet alanıdır. Turizm sektöründeki gelişmeler, toplumdaki sosyokültürel ve ekonomik değişimler, gıda üretim tüketim zincirine teknolojinin dahil olması, insanların birçoğunun ev dışında hazırlanmış yiyeceklerle beslenmelerine ve yiyecek içecek hizmetleri alanının hızla gelişmesine neden olmuştur. Dünyada ve ülkemizde hızlı bir değişim ve gelişim gösteren yiyecek içecek hizmetleri sektörü önemli bir istihdam alanı haline gelmiştir. Bu alanda rekabet koşullarına ayak uydurabilmek için sektörün istediği yeterlilikleri kazanmış, dünya standartlarında hizmet verecek kaliteli insan gücüne ihtiyaç duyulmaktadır.
Yiyecek içecek hizmetlerinin sunulduğu yerlerde besinlerin hazırlanması ve servisinde görevli olan personelin yiyecek üretim hijyeni konusunda eğitimli ve bilgili olması hem hizmet verilen yerin kalitesi ve sürekliliği hem de tüketici sağlığının korunması açısından çok önemlidir. Bu ve benzeri nedenler kaliteli ara kademe insan gücünü yetiştirmeyi zorunlu hale getirmiştir. Tüm bu gelişmeler programlarımızın temel beceriler odağında düzenlenmesini gerekli kılmıştır. Yiyecek içecek hizmetleri alanı çerçeve öğretim programında yiyecek içecek hizmetleri dalı yer almaktadır. Bu doğrultuda yiyecek içecek hizmetleri alanı ve alan altında yer alan mesleklerde ulusal ve uluslararası düzeyde standartlara uygun örgün öğretim programı hazırlanmıştır. Bu programı tamamlayan öğrenciye yeni çağ becerileri ve tasarım odaklı düşünme yaklaşımı doğrultusunda meslek etiği ve ahilik, iş sağlığı ve güvenliği, teknolojik gelişmeler ve endüstriyel dönüşüm, çevre koruma, girişimci fikirler, iş kurma ve yürütme, fikri ve sınai mülkiyet hakları konularında mesleki gelişim sağlayacak beceriler kazanma, beslenme ilkeleri ve hijyen ile ilgili işlemleri yapma, temel yiyecek üretimi ve servisi ile ilgili işlemleri yapma ile ilgili ortak bilgi ve beceri yetkinliklerin yanı sıra yiyecek içecek hizmetleri dalında mesleki yabancı dili kullanma, 10. sınıf aşçılık ve servis atölyesi dersinde sıcak ve soğuk soslar, et yemekleri, pilavlar, kuru baklagil yemekleri, makarnalar, tatlılar, modern ve klasik usullerle servis, yiyecek içecek hizmetlerinde konuk döngüsü, oda servisi yapma, yiyecek içecek hizmetlerinde organizasyon yapma, 11. sınıf aşçılık ve servis atölyesi dersinde sebze yemekleri, balıklar ve su ürünleri, salatalar, hamur ürünleri, açık büfe, dolma ve sarmalar, çikolata ve fondü yapma ile ilgili bilgi, beceri ve yetkinliklerin kazandırılması amaçlanmaktadır.
Gelecekte seni bekleyen
Muhteşem bir mesleğim var.
öğretmen,
Mühendis, grafiker,
Çocuk gelişim uzmanı,
hukuk sekreteri, şef aşçı,
halkla ilişkiler uzmanı olabilirsiniz.
Sadece senin keşfetmeni bekliyor.
Bizimle başlamaya ne dersin?
Hepinizi bekliyoruz.
Mesleki eğitimde farkındalık oluşturan okul. Cebeci Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.